Rusya'dan Türkiye'ye destek. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde yeni bir harekata hazırlanıyor. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Türkiye'nin Suriye'de olup bitenlere kayıtsız kalamayacağını belirtti. Lavrov, Rus yayın organı Rusya Today'in Arapça sitesinde yer alan röportajında Rusya'nın Suriye'deki varlığına ilişkin açıklama yaptı. Suriye'deki Rus güçlerine ilişkin konuşan Lavrov, biz Suriye'de ülkenin resmi devlet başkanının ve meşru hükümetinin talebi üzerine bulunuyoruz. Biz orada Birleşmiş Milletler'in sözleşmelerine uygun olarak bulunuyoruz ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz elli dört sayılı kararlarını uyguluyoruz. Buna devam edeceğiz ve Suriye yönetiminin Suriye topraklarının tamamını geri alma çabalarına destek olacağız dedi. Suriye'de çeşitli ülkelerin güçleri olduğuna işaret eden Lavrov, hala kimsenin oraya çağırmadığı ülkelerin ordularının birlikleri var orada. A B D askerleri hala Fırat Nehri'nin doğu yakasının büyük bölümünü işgal ediyor. Orada sözde devlet kurmaya çalışıyorlar. Bölünmeyi destekliyorlar ve bölgedeki Iraklı Kürtlerin bir kısmının duygularını kullanıyorlar. Bu şekilde Iraklı ve Suriyeli Kürtleri birleştiren yapıda sorunlara yol açıyorlar diye konuştu. Tüm bu durumun bölgede gerginliğe neden olduğunu söyleyen Lavrov, Türkiye tabii bunlara kayıtsız kalamaz. Bu sorunların Suriye'nin bağımsızlık ve toprak bütünlüğüne saygı çerçevesinde çözülmesini istiyoruz ifadelerini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Kürtlerle de görüşüyoruz. Onların A B D'nin bir vaatte bulunup nasıl onu yerine getirmediğini daha dikkatle görmeye davet ediyoruz. Uluslararası meşruiyeti bir kenara bırakın, pragmatik temellere göre de Şam'la ciddi bir diyaloğa girmek ve birlik içindeki bir devlete yaşamı düzenlemek için anlaşma yapmak en iyisi değerlendirmesinde bulundu.